Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sevgili dostlar. yirmi altıncı Söz Kader Risalesine başlayacağız bugün inşallah. Ee, kader meselesi önemli bir mesele. Şimdi e, hemen burada e, beş altı sayfa halinde bu kader e, düğümü çözülmüş. Kader kör düğümü, e, kör düğüm tabirini e, kullananlar var kaderle alakalı. İşte mesela Cemil Meriç felsefenin paslı kilidi diyor. Bu paslı kilidi e, Bediüzzaman açmıştır diyor bir tek. Ee, en kısa ve özlü bir şekilde kader meselesinin e, halledildiği bir bahis burası. Evet, inşallah e, hepimizin istifadesine medar olur diye dua ederek başlayalım. yirmi altıncı Söz Kader Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezziluhu illa bi kaderin ma'lum. Ve külle şeyin ahsaynahu fi imamin mübin. Evet. Hiçbir şey yoktur ki hazineleri yanımızda olmasın. Ee, biz her şeyi bir ölçüye, malum bilinen bir e, kadere göre indiririz. Kader ölçü anlamına geliyor. Yani şu kadar bu kadar deriz ya, kadar, kader e, efendim birbiriyle yakın kelimeler. Ve külle şeyin ahsaynahu fi imamin mübin. İmam mübinde biz her şeyi saymışızdır. <clears throat> Yani kaderle alakalı e, başlıca ayetler bunlar. Evet, başka ayetler de var. Ama Kader Risalesi'nin başına bunlar alınmış. Kader ile cüz-i ihtiyari <clears throat> iki meseleyi mühimmedir. Ona dair dört mebhas içinde birkaç sırlarını açmaya çalışacağız. Birinci mebhas. Kader ve cüz-i ihtiyari. <clears throat> Cüz-i ihtiyari de var, yani insanın cüz-i ihtiyari, cüz-i irade meselesi. Kader ve cüz-i ihtiyari, İslamiyet'in ve imanın nihayet hududunu gösteren hali ve vicdani bir imanın cüzlerindendir. Hali ve vicdani bir imanın cüzlerindendir.
Yoksa <clears throat> ilmi ve nazari değillerdir. Yani ne demek? Mümin her şeyi, hatta fiilini, nefsini Cenab-ı Hakk'a vere vere ta nihayette teklif ve mesuliyetten kurtulmamak için cüz-i ihtiyari önüne çıkıyor. Ona mesul ve mükellefsin der. Sonra ondan sudur eden iyilikler ve kemalat ile mağrur olmamak için kader karşısına çıkıyor. Der, haddini bil, yapan sen değilsin. <clears throat> Evet, kader cüz-i ihtiyari iman ve İslamiyet'in nihayet meratibinde, yani merdiven gibi düşünürsek son basamağında kader nefsi gururdan ve cüz-i ihtiyari ademi mesuliyetten kurtarmak içindir ki mesail-i imaniyeye girmişler. İmani meselelere e, dahil edilmişler, girmişler. Ne için? Kader nefsi gururdan ve cüz-i ihtiyari ademi mesuliyetten, yani sorumsuzluktan, mesuliyeti e, üzerine almamaktan kurtarmak içindir ki mesail-i imaniye girmişler. Yoksa mütemerrit nüfus-u emmarenin işledikleri seyyiatının mesuliyetinden kendilerini kurtarmak için kadere yapışmak ve onlara inam olunan mehasinle iftihar etmek, gururlanmak, cüz-i ihtiyariye istinad etmek, bütün bütün sırrı kadere ve hikmeti cüz-i ihtiyariyeye zıt bir harekete sebebiyet veren ilmi meseleler değildir. <clears throat> Evet, mesail-i imaniyeye girmişler, dahil edilmişler e, diyor bir başka yerde. İmanın meseleleri malum, başta Allah'a iman, meleklere, kitaplara, peygamberlere, e, ahiret gününe iman, kaza ve e, kadere iman. Hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna iman şeklinde e, Amentü de e, sıralanmış. Amentü de böyle bir sıralanmayla anlatılıyor. <clears throat> Şimdi bu e, hikmet ne yani? Neden kadere inanmamız? Sadece kadere değil, bir de cüz-i ihtiyar, yani irade sahibi olduğumuza, değil mi, inanmamız istenmiş. Mesela aynı şekilde cüz-i e, kudret, cüz-i basar, cüz-i semi. Yani sadece Allah bize iradesinden irade vermiş değil, görmesinden görme vermiş, işitmesinden işitme vermiş, değil mi? Konuşmasından konuşma vermiş, gücünden, kudretinden kudret vermiş. <clears throat> Bunların hepsi Allah'ın subuti sıfatları cüz'i olarak bize de verilmiş. Ama diğerleri pek söz konusu edilmiyor. <clears throat> Ama cüz-i ihtiyari söz konusu ediliyor. Ya bunun sebebi cüz-i ihtiyari e, insanı sorumluluk sahibi yapıyor. İnsan iradesiyle sorumludur. İradesiyle sorumludur. İradesi olmayan konularda mesuliyeti yoktur. İradesinin payı ne kadarsa bir işte mesuliyeti o kadardır. <clears throat> Yani sen sorumlu bir varlıksın. Sorumluluğu, sorumlu olduğunu kabul et. Çünkü cüz-i iraden var. Yoksa e, şimdi mesela bazıları da e, ne yapıyor? Kader konusunu, e, cüz-i ihtiyari konusunu bu e, iman esaslarına e, girme hikmetinin tam tersi kullanıyor. Yani iyiliklerine sahip çıkıyor. Ben onları yaptım diyor, gururlanıyor. İradesi, iradesi mesuliyetini idrak ettirmesi gerekirken onu gurura sürüklüyor. Kader ise, kader ise onu e, gururdan kurtarmak için. Yani Allah'ın takdiriyle yapıyorsun. Allah nasip ediyor sana. E, iyiliklerin Allah'tandır. Bunu bil, gururlanma, kader var. E, kader her şeye hakimdir e, diye inanırsa insan gurura düşmez. Gurura, bunun için zaten mesail-i imaniye girmiş. Ama tam tersi kaderi e, ne yapıyor? O zaman kader varsa ben sorumlu değilim diyor. Yani her şey Allah'ın takdiriyle oluyorsa benim ne suçum var diyor. Mesuliyetten kaçmak için kullanıyor kaderi. Cüz-i ihtiyari ise sorumluluğunu bilmesi gerekirken e, iyiliklerini kendinden bilmek, ben irademle yaptım diyerek gururuna alet yapıyor. <clears throat> Onun için Kur'an-ı Kerim'deki ayetler Yani kaderle ve cüz-i ihtiyarı ile ilgili ayetler her ikisiyle de var. Bunlar, bunları birlikte düşünmek lazım. Kur'an'ın bütünü içerisinde düşünmek lazım. Yoksa ayrı ayrı düşünülürse o zaman yani sanki aralarında bir tezat varmış gibi algılanabilir. Algılanabilir. Ee, yahut da bir kısmı esas alınırsa, bir kısmı öbürüyle çarpıtılırsa o zaman işte Cebriye ve Mutezile gibi mezhepler bu yüzden ortaya çıkmıştır. Bu kader tartışmaları yüzünden e, insanı hak yoldan saptırabilir. Sapıklığına sebep olabilir. <clears throat> Birlikte düşünmek lazım. Zaten hadiste de öyle geçiyor yani evvelki e, milletlerin yaptıkları gibi kitabın bir kısmını bir kısmına çarpıtarak, çarptırarak e, dalalete gitmeyin. Yani sapık yollara düşmeyin diye hadiste e, uyarılıyor ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Evet. Yani insanın e, kader ve cüz-i ihtiyari ilk başta birbirine e, zıt gibi görünüyor yani. Kader varsa cüz-i ihtiyari var ne demek? Yani irademizle yapıyoruz ne demek? İrademiz varsa kader var ne demek? İkisini birlikte e, bağdaştırarak açıklamak kolay değil. Ehli sünnet e, bunu başarmış. Burada da bu açıklama yapılacak. Yapılacak. Ama bu e, birbirine zıt gibi niye görünüyor bu ayetler? Mesela <clears throat> Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Değil mi? Allah sizi de yaptıklarınızı da yaratmıştır. Ve ma teşâune illâ en yeşâallah. Yani Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Sizi de yaptıklarınızda Allah yaratmıştır. Allahu haliku kulli şey. Allah her şeyin yaratıcısıdır. Yani sanki insanın iradesini yok sayıyor. Ki enlem yekün. Her şey kaderle olup bitiyor gibi yani. Bunları sadece esas aldığı için e, Cebriye mezhebi doğmuş. Yani Cebriyeciler bunu iddia ediyor. İnsanın iradesini inkar ediyor. Halbuki öte yandan bakarsanız mesela e, <clears throat> öte yandan bakarsanız inna hedeynâhu sebile imma şakiran ve imma kefura. Yani biz insana yol gösterdik. E, dileyen e, küfreder, dileyen şükreder. Dilerse insan şükreder, dilerse nankörlük eder. Bak, tamamen onun dilemesine bağlı. Böyle ayetlerde insanın e, cüz-i irade sahibi olduğunu ve yaptıklarından mesul olduğunu ifade ediyor.
Demek ki yani birbirine aslında ayetler zıt değil, insanın bir, iki zıt yönü var. İki zıt yönü var. İki zıt yönü şu. Ee, yani bu tabii nefsin zıtlığıdır. İnsan iyilik yapar, kötülük yapar. İyilik de kötülük de yapabilecek bir varlıktır. Ee, iyiliğini kendinden biliyor, kötülüğüne bahane arıyor. Nefsin özelliği bu. Yani iyiliğiyle iftihar ediyor, iyiliğine sahip çıkıyor, iyiliğini kimseye vermek istemiyor. <clears throat> Onu kendi yaptığını iddia ediyor. Ama ondan sudur eden günahlara ve kötülüklere sahip çıkmıyor. Onlara bahane arıyor. Yani birilerine fatura etmek istiyor. Kimseye demesi işte kadere, kaderim buymuş diyor. Halbuki neydi asıl olan? İnsanın iyiliğini, biraz sonra gelecek e, ayet diyor ki iyilik Allah'tandır diyor. Ma asabeke min hasenetin femin Allah. Sana isabet eden, senden sudur eden bütün iyilikler Allah'tandır. Ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Yani e, kötülüklerin ise kendi nefsindendir diyor. İnsan günahlarını üstlenmeli, onların sorumluluğunu kabul etmeli. Çünkü günahı günah görmeli yani. Ki e, pişman olsun, tevbe etsin. O şekilde yani günahı inkar ederek değil veya sorumluluğunu başkalarına yükleyerek değil, kendinden bilerek, sorumluluğunu üstlenerek insan ondan kurtulabilir. Çünkü o takdirde tevbe eder, ciddi tevbe eder ve günahını affettirir. Affettirir. Öte yandan yaptığı, yani kendisine Allah'ın nasip ettiği daha doğrusu, kesbettiği iyiliklerden dolayı da insanın gururlanmaması lazım. Kibre düşmemesi lazım. Ameline güvenip ucbe, ucup deniyor buna, girmemesi lazım. Çünkü bu da insanı felakete götürür. Kibir şeytandandır. Şeytan kibirlendiği için huzurdan kovulmuştur. Değil mi? İnsanları da böyle kibre düşürerek ilahi huzurdan kendisi gibi e, kovulsun istiyor. Bu şeytanın tuzağına düşmektir. Ha, kibirlenmemek için iyilikler yapıyorsan bile e, bunları Allah'ın sana nasip ettiğini, Allah'ın lütfuyla yaptığını, yapabildiğini, senin onlardaki payın çok az olduğunu düşünmen lazım. Tamamen onları kendine mal edip kibirine alet etmemen lazım. İşte bunun için kader inancı var.
Cüz-i irade inancı insanı demek ki cüz-i iradesine inanmak insanı sorumsuzluktan kurtarıyor. Kadere inanmak insanı gururdan, kibirden kurtarıyor. Neden inanmamız istenmiş ve bu kader ve cüz-i ihtiyarı iman esaslarına dahil edilmiş? Bizim faydamıza. Yani her iki şeyden, ifrat ve tefritten kurtulalım. E, iki yönlü kaybetmekten de kurtulalım diye. Kazanalım diye. İstikamet budur. Bunların ikisini de kabul edip yerinde kullanmaktır. Şimdi bir paragraf daha. <clears throat> Evet, manen terakki etmeyen avam içinde, yani sıradan halk tabakası içerisinde kaderin cai istimali var. E, fakat o da maziyat ve mesaiptedir ki yeisin ve hüznün ilacıdır. Yoksa maasi ve istikbaliyatta değildir. Maasi, günahlar ve geleceğe ait meselelerde değildir ki sefahete ve atalete sebep olsun. Değil mi? Yani e, günahlar söz konusu olduğunda veya gelecekle ilgili bir mesele söz konusu olduğunda ondan sonra e, kaderi öne çıkarmamak lazım. Yani sadece günahlarında kader aklına gelmemeli. Hatta orada hiç gelmemeli. Günahların da cüz-i ihtiyarın. Ya ben bunları kendi irademle işledim. Kendim e, seçtim. Sorumluluk bana aittir demen lazım. Gelecekle ilgili konularda yani e, kaderimde ne varsa o olur diye bırakmaman lazım. Orada benim iradem var, seçimlerimi ben yapacağım, planımı ben yapacağım, sorumluluk da bana ait olacak diye düşünme. Sanki kader yokmuş e, gibi efendim. E, senin iradenle e, her şey senin tercihine bağlıymış gibi iradeni kullanacaksın. Çünkü e, orada kaderi söz konusu edersen, yani kaderimde ne varsa olur, bu seni tembelleştirir. İradeni kullanmana, kendine düşeni yapmana engel teşkil eder. Veya günahlar konusunda kaderi söz konusu etmen seni, değil mi, sorumluluğunu kabul etmene engel olur. Sorumsuzlaştırır. Orada değil. Ama geçmişe ait mesele, değil mi? Geçmiş olmuş yani, iyi kötü, şöyle böyle. <clears throat> Yani tamam ben, benim e, ihmalkarlığım varsa, benim efendim e, irademi yanlış kullandım e, deyip tevbe edebilirsin. Ama yani bir de Allah'ın takdiri de böyleymiş, şartlar böyle gelişmiş deyip e, hüznün ilacı olur o zaman. Yani seni teselli eder. Men amene bil kader emine minel keder. Kadere inanan kederden kurtulur. Senin kendi ihmalkarlığın bile olsa geçmişe ait meselelerde kaderin payını da düşünerek e, kendi e, ihmalkarlığının tevbesini e, yapman kaydıyla e, seni hüzünden kurtarır. Hüznün ilacı olur. Geçmişe e, ait bir de başa gelen musibetlere. Diyelim hasta oldun, ameliyat oldun, efendim iflas ettin filan. E, yani Allah'ın takdiri böyle, böyle imtihan ediliyorum diye düşünüp teselli bulabilirsin. Böyle yani ona takılıp da böyle karamsarlığa düşmezsin. Evet, demek ki nerede kullanacaksın, nerede söz konusu edeceksin? <clears throat> Yani doğru bile olsa dediğin her doğruyu her yerde söylemek doğru değil ya, bu zamanlar da zamanlama böyledir. Demek ki kader konusunu, kader e, ifadesini hangi bağlamda kullandığımız önemli. Burada o açıklanıyor. Bir daha okuyorum. Manen terakki etmeyen avam içinde kaderin caiz istimali var. Fakat o da <clears throat> maziyat ve mesaiptedir. Geçmişte kalan meseleler ve başa gelen musibetler hususundadır ki orada yani e, kader aklına gelirse bu yesin ve hüznün ilacı olur. Ümitsizliğe düşmekten ve hüznün, hüzünden seni kurtarır. Yoksa maasi ve istikbaliyatta, yani günahlar söz konusu olduğunda ve geleceğe ait durumlarda değildir. Yani oralarda kaderi e, söz konusu edemezsin. Edersen sefahete ve atalete sebep olur. Sefahete ve atalete sebep olur. Evet, sefahete yani günahlara dalarsın o zaman. Yani beni kaderim mahkum etmiş böyle günahlara deyip, değil mi? Faturasını kadere çıkararak e, e, günahlara batabilirsin. Sefahete girebilirsin. Kaderi de kullanarak veya kendine düşeni de yapmadan tembelleşebilirsin. Kader bunun için yok. Senin günahlarına fatura olsun diye veya seni tembelleştirsin diye değil. Evet. Demek kader meselesi teklif ve mesuliyetten kurtarmak için değil.
Belki fahır ve gururdan kurtarmak içindir ki imana girmiş. İmana girmiş. Cüz-i ihtiyari seyyiata merci olmak içindir ki akideye dahil olmuş. Yoksa mehasine mastar olarak teferun etmek için değildir. Yani güzelliklere senden ortaya çıkan, sana nasip olan iyilikler, iyiliklerinle böyle gururlanıp firavunlaşmak için, kibirlenip firavunlaşmak için nefsin firavunluğuna, firavunluğuna vesile olsun diye değildir diye böyle bir giriş yapıyor. Evet, e, <clears throat> inşallah e, e, devamında iki paragraf okuduk. Üçüncü paragraftayız. Oradan e, devam edeceğiz.